Merhaba arkadaşlar, ben yanımda Mertcan'la Metehan var. Çok teşekkür ederim.
Oğlum Oğuzlar falan çıktı mı?
He, hepsi çıktı kanka. Şimdi arkadaşlar daha demin biz bir V6 oynadık, siksinler, ben bir daha V6 oynamam.
Oğlum ben sit miyim?
30 ne stil? Aa, adam ready vermemiş mi? Ha girmiş.
Adam çıktı mı amına koyayım?
Davut canım 30 amına koyayım.
Canın götünde mi kanka?
Aynen öyle.
Drop yap.
<laughs> Drop. <laughs> Mert level mi atladın lan? Kaç level?
Aynı be oğlum be 72. Bilmiyorum 70'lerde bir şey mi diye.
X kaç? Eksi.
%53.
İyiymiş.
Dü.
Kanka sen de.
Ya babanı sikeyim ölmeyin.
Ya yok artık.
Yere düştüm kritik yedim lan.
Mert sen... Lan!
Oğlum bu kadar mal oyuncu olamaz ya bu oyunda. Bir oyunda bu kadar mal oyuncu olamaz abi. Tövbe tövbe ne lan?
<laughs>
Tövbe mi demek lan? Tövbe ediyorum ama etmiyorum gibi bir şey yok.
Mınna. Mınna.
Mına.
Mınna.
Ben reste gidiyorum.
Oğlum herif ölmüyor.
Ölmüyor.
Ben resteyim.
Res amınım res.
Res kanka. Herif.
Hani oğlum niye rest?
<laughs> Güvenmiyor musun lan sen bize?
Hani adam nerede? Oğlum kaç ve kaç?
At lan at at at.
Kanka ya herifler kısadan cover yapmaya gelmişlerdi de adam o anda restledi işte.
Uzun.
Pipo anlamadım ben bu TR.
La hepsi uzundan giriyordu. Salak gitti resledi. Anladın mı? Gene alamayacağım ki. Aha. Bir daha atarsan ne mutlu bana.
Attın lan.
Aha attım lan.
Çüt.
Atamadım ama. Bak hep ikiniz bir TD atmışsınız, 12 puansınız ya ben.
Tamam işte.
Çünkü sen fazla almışsın.
Evet. <laughs>
Biz aldığımızı atıyoruz, sen amına koyayım 10 tane deniyorsun, öyle atıyorsun anca.
Ya bırak, ben beleşe çalışıyorum, sizde bir yol yok.
Aa düştüm.
Mert düşmüş.
İşte onu düşman askeri alsaydı şimdi TD'ydi Davut. Senin yapacağın iş.
Evet Mert yardır da öl.
Düşman askerim, sen bizim asker misin kanka?
Biz dost askeriz.
Herifler.
Kanka V3 10 numara oluyormuş lan.
V3 10 numara kanka.
Kim sit?
Ortadaki.
Gözümden yaş geldi V6'da.
Ya ananı siktiğim var ben vermem.
Ortadaki az siktir lan, ben de bastım durdum.
La ye verin ye verin.
Verdim. <laughs> Ben site geçeyim.
Kim o? Kanka ne yapıyorsun?
<laughs>
Ne yapıyorsun lan?
O titredi lan.
İçinde hissetti. <laughs>
<laughs>
R'leri söyleyemeyen böyle. Lan ananı.
Yok la o boğazında balgam kalmış o yüzden oldu.
Lan lan bu kim? Bu kim? Bu Crazy bizim söylediğimiz kişi değil mi kanka?
Yok lan o nasıl?
Ha.
Amına koyayım. Onu ne yapmaya çalışmış? Ortadaki sit.
Kanka ben City'm.
Tamam ortada sen varsın.
Ha.
<laughs>
Ha tamam, bu iyi birisiymiş.
Kanka ben dead. Aa ölmedim.
Kanka sen öldün.
Res res res.
Dalıyor mu?
Tamam lan.
Yok kanka.
<laughs> Manyak.
Amına koyayım, olacak iş değil ya.
Sıçtık şimdi.
Bak şimdi ben orada olsam çok müthiş tutardım onu da Mete sen.
Kanka adamın sipisi varmış doğal olarak da.
Oğlum 10'a 0 bir çek maç, şimdi kaça kaç vereceğiz ya.
<laughs> Ortada olan sit mi kalıyor? <laughs>
Kim lan?
<laughs> Mert.
Ortadaki kim?
Sitlik durum yok ki zaten onun. Keyfe mi bozuldu? Oha.
Aha. Amına koyayım.
Top almayı unuttum kanka.
Aha. Aa.
Tipinizi sikeyim ben. Tamam.
Atamaz bu, atamaz bu, atamaz.
Mert. Mert öldün, Mert öldün.
Hani lan?
Seni o psikolojiye sokmaya çalışıyordum kanka.
Oğlum beni o psikolojiye psikolog sokamaz.
Ben neye basarım buna kardeş? Bu herif benim videoları izliyormuş.
Evet izliyormuş bizi.
Ben acımam. <laughs>
<laughs> Şu an pişman oldum.
Ben basmadım lan geri zekalı.
Yalan.
Aa.
Demek ki Mert bassaymış ya.
Oğlum belki o adam Mert abi seni çok seviyorum falan diye yorumlar atmıştır. He?
Tamam ben basmadım diyorum zaten.
<laughs>
Ben az öncekine bastım da. <laughs>
Ha. Az önceki kimdi ki?
Erich bilmem neydi. Ama Erich Palmer kim biliyor musun kanka?
Def. Öldürün onu.
Mert.
Bir şey olmaz be oğlum.
Mert bana ne amına sen
Sen rahat ol. Sen rahat ol.
Kanka ne yapıyorsun kanka, ben geliyorum.
Sen rahat ol.
köprüyü kırdık. İyi de düşmedim. <laughs> Tavuk.
Kanka dur dur, ben atacağım onu.
Ya ölsene ya.
Atamaz. Attı lan.
Kanka şimdi şu topu şöyle geliyoruz.
Oğlum ben bu kombiyi boşuna kasmışım ha. Aklımı sik.
He amına koyayım.
Ne kadar uğraşmıştım onunla. 36. Ne 36'sı? 37 yapmışım.
Aslında ben boşa kastım lan. Benim bir çara kasıyordum sonra çar gitti amına.
36'yı yaptım. Geçtim 37 yaptım bir de abi.
Mert, Mert.
Utanmasam 38 yapacağım. Exp 60.
Niye öyle bir şey yaptın ki kanka?
Ne bileyim deli işte.
Bir şey veriyorlar mı peki?
Pet gelecek dediler. Bir bokun geldiği yok.
40'tan 50'ye kadar geliyor dediler sonra.
Ya atamıyorum.
Nasıl?
Şu kartları da değiştirmediler. Bunun orijinalini oynasak mı Davut?
Hey ya.
O ne demek lan?
Kim yaptı bu oyunu? Direkt o server'a gidelim.
Kanka öyle bir şey var mı ya?
Ne diyorsun?
Hayır kanka işte. Ama lag olacağız ya.
Kore'ye mi gidelim diyorsun?
Ya hayır, mesela bu oyunu Koreliler yapmadı mı?
Hmm.
He.
Gibi. Tamam, onlarda bir event olduktan sonra bize düşmüyor mu?
Aynen.
Hmm.
İşte öyle diyorum. Eventi zamanında yaşayalım. Orada itemleri G ile alıyorlar herhalde.
He.
Öldün mü Davut?
Yok kanka ama öleceğim şimdi.
Tam peşindeyim lan. Ölürsün alamam amına koyayım seni. Oradan niye bize diyor köşeden git, kendisi dipten gidiyor. Canı bir amına.
Oğlum ben herifin üstünden geçmeye çalışmıştım. Geçemedim.
Ya bırak bu işleri yani. Amına sikeyim. Almadım.
Lan ne yapıyorsun ya?
Ben adam kesiyorum oğlum.
Sen değil zaten.
Mert Dede Zan mı? Solo Mert Dede Zan.
He.
Bu oyunda neden plazma ile vurduğun tarafa gitmiyor ki?
<clears throat> Lan ama sen yanlış taraftan gidiyorsun. Önce sen alıyorsun lan.
Yanlış taraf.
Biraz sen ortadan gittin. Ben <laughs> Evet arkadaşlar.
Aha attım lan. <laughs>
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Sonuna geldik.
Bye bye.